Evet sevgili izleyenler, röportajlarımıza İzole Kiremit Güney Marmara Bölge Müdürü Mustafa Kalkan'la devam edeceğiz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkürler. Ee, İzole markasıyla uzun yıllardır katılıyorsunuz fuara. Bu seneki fuarı nasıl buldunuz?
Bu seneki fuarda e, dediğiniz gibi altı senedir kendi bünyemizde katılıyoruz. Bu sene de Bursa bayimiz olan Yılmazlar Yalıtım'la beraber fuardayız. Birinci salondayız. Fuar bu sene itibariyle biraz e, geçen dönemlere göre daha düşük katılımcıyla devam ediyor. Yani çok e, memnun musunuz derseniz çok memnun değiliz katılımcı açısından. Herhalde bu e, fuarın organizatörleriyle alakalı bir durum olsa gerek. Ama bizim e, müşteri potansiyelimiz her sene artmakta. E, ürünler, yeni ürünler de çıkartıyoruz zaten. Müşteri portföyümüzü de genişletiyoruz. Bu anlamda memnunuz.
Tam yeni ürünler demişken onlardan da bahsedelim biraz. Yeni ürünleriniz neler?
Yeni ürünlerimiz zaten geçen seneki fuarda lansmanı yapmıştık. İzovilla dediğimiz yeni bir ürünü çıkardık. E, onun satışları da iyi gidiyor. Şu anda gayet memnunuz onun satışlarından. Bu sene itibariyle de yeni yatırımlar yapıyoruz e, fabrika içerisinde. Kapasiteyi arttırmak amaçlı ve tam otomatik sisteme geçeceğiz. Bununla alakalı bir yatırımımız oldu. bir buçuk iki milyon euro civarında bir yatırım yapmayı planlıyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz. İnşallah güzel bir fuar geçirirsiniz diyelim. Evet sevgili takipçilerimiz, Mustafa Kalkan'la röportajımız sona erdi. Biz konuklarımızı ağırlamaya devam edeceğiz.